Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu server inceleme. Tarih bugün 15 Ocak 2024 arkadaşlar. Aynı tarihte bizim serverda neler var ve bakacağımız serverda neler var, bunları karşılaştıracağız. Bir önceki videoda Endonezya serverini incelemiştik. Güzel de bir izlenme aldı, güzel bir like sayısı aldı. Bugün bunun part 2'sini çekiyoruz. Bugün bir de Kadriye var yanımda. Kadriye, sen de hoş geldin.
Hoş buldum Seko.
Bugün Kadriye ile beraber inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk başta şu anda 15 Ocak'ta bizim serverda neler var? Onlara bir bakalım. Şöyle bir tane Moko mağazası var. Şöyle bir tane siyah topuz gelmişti. İşte şu kostümler gelmişti. Bunlar da yine var. İfade Partisi, Dino Çarkı, Evo Ağaç Kakan geldi.
Evo kasası.
Evo kasası işte. Silahlı otomatımızda da Groza var ve altın otomatımızda da bu kostüm var. Evet, bizim server böyle. Bir de böyle bir mağazaya bakarsak arkadaşlar, kısadan bir mağazalarda karşılaştıracağımız için işte bizde böyle şeyler var. Modada bu kostümler var. Eşya geldiğimizde bunlar var. Ala geldiğimizde sihirli küp önemli. Sihirli küp mağazamızda şu kostümler var. Burası bu şekilde, bir tane de araç deseni var. Burada da böyle şeyler var. Evet, bizim server böyle. Ufak bir fiyatlara da bakalım arkadaşlar. Modada kostümler neymiş? 1000 elmas, 1000 elmas, 1000, 1400, 1500 elmas falan.
1500.
Son olarak bir de yükleme etkinliğine bakalım. Evet, şuradan grup içinden çıkalım. Evet, neler varmış? Şöyle bir kostümümüz var. Yağma kutusu ve duvar falan filan. Evet, bizim yükleme etkinliğimiz bu şekilde. Evet, hemen buradan çıkışımızı yapalım ve bugün Çin serverini inceleyeceğiz. Hemen Çin serverına giriş yapalım. Evet arkadaşlar, server'a giriş yaptık. Çin serverına bakalım, bizim serverla karşılaştıralım. Aynı tarihlerde bu serverda neler var? Evet Kadri, şöyle bir yükleme etkinliğinden devam edelim. Yani Türkiye'den giriş yaptığımız için buralar aynı gözüküyor ama bilmiyorum elmas fiyatları aynı mı? Yükleme etkinliğinde burada arkadaşlar bir tane otomat fişi, işte ondan sonra Evo silah yükseltmesi için kutular var.
Burada bizimkisi daha iyiymiş Seko.
Evet, orada bizimki biraz farklı. Buraya bakalım, burada ne varmış? Sadece bir elmas yükle diyor falan filan, kostümler var. Şurada ne diyor? Bakın burada fiyatlar yazıyor 99. Galiba bu elmasları yükleyince de bu eşyaları alabiliyormuşsun falan filan, öyle bir şey mi?
Çince yazdığı için anlamıyorum.
Evet, değişik bir etkinlik.
Bu nasıl bir yazı ya?
Evet, şöyle bir etkinlik kasasına girelim. Gördüğünüz gibi burası dop dolu arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane etkinlik var.
11 tane.
Evet, bize göre daha fazla etkinlik var. Hemen buradaki etkinliklere bakalım.
Güzelmiş ama.
İlk başta bir şöyle bir istersen Kadriye şeyden bakalım. Hemen şöyle şans otomatında.
Daha iyi.
Evet, gördüğünüz gibi etkinliklere bakıyoruz sırasıyla. Şöyle bir etkinlik varmış bu serverda.
Önüne de geçsene Seko. Şu pembe kıza bak.
Evet, atölye grozaları var. Evet, şöyle bir tane kız kostümü, şöyle bir tane erkek kostümü. Of of of, server'a bak ya.
Kız çok güzel Seko.
Bütün özel kostümler var ha. İfadelere bak.
Şu morlu kıza bittim ben ya.
Oo, ne güzel bir çark ya.
Mavi de değil de morlu güzel.
Gördüğünüz gibi 240 elmasa da çevirme var. Bizde olsa kesin 300'lü.
300 aynen.
Çok güzel. İçinde çok güzel şeyler var.
Şu çok güzel.
Evet, ikinci etkinliğe bakalım. Burada da yine bu kostüm bize gelmişti. Tabii başka bir etkinliğe gelmişti.
Aynen. Eski bir kostüm Seko bu.
Oo, Kadiye ne zengin bir kostüm. Şuraya bak, içinde hep özel kostümler, hep özel eşyalar. Evet, bu etkinlik de bu şekilde.
Bize niye böyle değil Seko?
Hem bunun kızı var hem de erkeği var. Bize bunun kızı geldi mi?
Geldi.
Evet. Şöyle üçüncü etkinliğimize bakalım. Şöyle bir tane Moko mağazası. İçindeki kostümlere bak. Hep bayan kostümü ve hepsi de çok güzel.
Yine baştaki güzelmiş.
Bonuslara bakalım. Oo, bonuslar da güzel. Dördüncü etkinliğe geçelim. Dördünde bir Moko mağazası.
Aa, Seko bu çok güzelmiş. <laughs>
Aa, buraya bir klozet ifadesi gelmiş.
Güzel değil mi o?
Evet, bunları biz göstermiştik bizim server'a gelecek diye. Ne zaman gelecek belli değil ama adamların serverına gelmiş bile.
Aynen.
Şöyle bir ifade. Yine iki tane Moko mağazası var burada. Bir tanesinde bayan kostümleri, bir tanesinde de böyle güzel ifadelerin bulunduğu. Şuraya bak hadi, Moko mağazasına bak.
Çoğu var Seko bizde.
Adamlar bir değil iki tane kalp ifadesi birden koyuyor.
Aynen.
Evet, bir alta geliyoruz. Yine bir tane Moko mağazası. Evet, şöyle güzel bir tane M4A1 yine Moko mağazasında. Şöyle bir tane parafal. Kadiye An 94'e bak, özel bir An 94.
Hatırlıyor musun?
Evet, çok güzel bir An 94.
Aynen.
Yine AVM deseni, ağaç kakan ve makon. Şöyle bonus ödüllere geldiğimizde yine bir tane şarj kort silahı var.
Şarj.
Yine bir tane parafal. Yine bir tane M14.
Thompson.
Evet, çok güzel de bir Moko mağazası. Evet, bir alta inelim. Evet, yine bir altta da şöyle bir tane solmuş çark var. Yine burada şöyle bir tane gök tahtası var ki.
Ay bu çok iyiymiş Seko.
Hadi baksana şimdi ne güzel bir kaykay ya.
Bununla aşağı inmek var.
Ya bizim server'a getirme Garena.
<laughs>
Aman aman. Aman bizim server'a getirme Garena. İncilerin dökülür. Şuraya bak. Adamlarda ne güzel loot sandıkları var. Ne güzel gök tahtası var ya.
Bizim neyimiz eksik?
Bakayım kaç çevirmeden başlıyor. Şöyle kafamıza göre kaldıralım. Bu da yine 9 elmastan çevriliyormuş.
Ben buna tek atarım ha.
Neyse devam ediyoruz. Evet, şöyle gelelim. Bakın burada yine M4A1 bir solmuş şarka gelmiş. İndirimli Kadiye. Bunlar indirimli. Bak şunları bir kaldıralım. Bakalım 9 elmastan mı başlıyor? Evet, 9 elmastan ilk çevirmesi başlıyormuş.
Aynen.
İndirimli kardeşim. Bize geliyor bize geliyor farklı bir çarka 300 elmastan başlıyoruz. Çıkacak mı çıkmayacak mı belli değil.
Burada 9 elmas.
Ya burada 9 elmastan başlasan 1000 elması alırsın bunu işte. Evet, yine şöyle bir tane solmuş çark daha varmış. Bakalım bu da kaç elmas.
Bu güzel bence. Gözlüklü fırsatı.
Şöyle bir tane erkek kostümü. Yok, sıradan bir. Bu da 9 elmastan başlıyor.
Üstü güzel bence. Altı da güzel pantolon Seko.
Evet, bir alta gelelim. Evet, buranın altını otomatında bizde şu anda bir tane kız kostümü var.
Oo.
Burada ise şöyle bir tane erkek kostümü var.
Seko şu kıyafet çok güzel.
Ve altın otomatta karakterler falan var genelde. Evet,
Kıyafet çok güzel değil mi Seko?
buradaki altın otomat bu şekilde. Şu çevireyim mi?
Bizim altın otomatik mi böyle?
Bakın belki tek atarım.
Şu kıyafet çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Hiçbir şey alamam.
Değişik. Evet arkadaşlar, güzel bir erkek kostümü var bence altın otomatta. Bizim otomattan iyi. Silahlı otomatı da var burada. Silahlı otomatta da arkadaşlar şöyle M1917 çift tabanca, güzel bir deseni var.
Hasarlı ateş falan vesaire.
Evet, burada yine sihirli küp, sihirli küp parçacıkları, yine bayan kostümleri falan filan var otomatın içinde. Bir araba deseni var. Evet, yine şöyle kostümler varmış. Evet, silahlı otomat da bu şekilde. Ve halen daha burada atölyede var. Bizde kalktı biliyorsunuz. Diğer serverlarda atölyede devam ediyor.
Bu gelmişti önceden bize.
Atölyede de şöyle bir kostüm varmış. Bize de eskiden gelen bir kostüm.
Hı hı.
Evet, işte böyle 3 artı 1'i, 4 artı 2'si, 5 artı 2'si, 7 artı 3'ü böyle bir atölye var.
7 artı 3'ü.
Evet, buradan da bir çıkalım. Bir gidelim mağazaya. Bakalım burada sihirli küpünde neler var. İlk başta merak ettiğim orası. Evet, burada sihirli küp mağazasına geldiğimizde burada hiç kıyafet göremiyoruz. Burada sadece silahlar var.
Silaha önem vermişler. Belki aşağılarda vardır Seko.
Ama çok güzel de silahlar var burada. Bunlar bak hep otomata gelen silahlar. Mesela şu AC-80 değerli. Şu da değerli. Bu Uzi de güzel. Evet, burada güzel silah desenleri var. Sihirli küpe gelmiş.
Kıyafet hiç mi yok aşağıda Seko?
Evet, şöyle aşağı doğru geliyorum.
Aha.
Evet, kostümlere geldik. Oo, Kaziye. 8. sezon Alevli 1014. Burada sihirli küpte. Gözlerime inanamıyorum.
Çok iyi.
Mesela şu Scar sihirli küpte. Bunlar çok özel silahlar. Gerçekten ben şok.
Silahı bırak, kıyafete gel Seko.
Evet, şöyle bir tane bayan kostümü, şöyle erkek kostümü, şöyle bir tane bayan. Aha, bunu indirmemiz gerekecek. Neyse, buradan bakalım. Bunları indirmemişiz. Evet, şöyle erkek kostümü, şöyle şöyle yine kostümlerimiz.
Eski kostüm zaten şu birkaç tane Seko.
Evet arkadaşlar, sihirli küpte tabii ki bizimle aynı olan kostümler de var ama bizden farklı olan kostümler de var. Sihirli küp mağazası da bu şekilde. Adamlar sihirli küpü kadıya ne kadar dolu dolu ya. Bak bu özel kostüm mesela.
Aynen. Yok, bu da eski kostümlerden Seko.
Ama sihirli küpe gelmiş miydi ki?
Sihirli küpten almamıştım galiba ben bunu, hatırlamıyorum.
Evet, son olarak da şöyle bir tane Mach 7 var. Aa, bu mevcutmuş diye alta düşmüş. Bu silahlardan galiba düşmüş.
Aynen.
Gayet güzel bir sihirli küp mağazası. Bizimkinden iyi. Evet, yine jetonları arkadaşlar. Şöyle bir tane kostüm varmış. Bizde de böyle bir kostüm var mı bizim serverda? Bizde yok diye biliyorum.
Gelecekti diye biliyorum Seko'dan.
Evet, burası farklı biraz. Burada arkadaşlar farklı kostümler var gördüğünüz gibi. Evet, bunlar da jetonlarla alabileceğimiz kostümler. Değişik, değişik, harbiden değişik. Burada ne varmış? Burada da şöyle böyle işte, burada da yine çanta manta vesaire.
Modayı merak ediyorum ben. Aynen geç.
Hemen modaya gelelim. Evet, burada altınla da alabildiğimiz iki tane kostüm var. Diğerleri 1000 elmas, 1000 elmas.
Hemen hemen bizim gibi Seko.
Bizden uygun Kadriye. Bizde 1400-1500 elmastı. Burada bak hepsi 1000 elmastan başlıyor.
Aynen.
Aa, 1200'e de varmış. Evet, 1200'e de var.
Ama 300 elmas yine gel. Aa.
Bakayım 1400, aa, 1400'e de varmış kostümler. Ama ne değişik kostümler var.
Kadiye bunlar biraz değişik. Bizim mağazada bunlar var mı hepsi?
Ya eski kostümler ama Seko. Olan da var, olmayan da var.
Değişik. Evet, burada böyle kutular varmış. Şöyle üstlere gelelim. Burada yine altınla ve elmasla alabileceğimiz üstler var. Evet, bu şekilde.
Bunlar da bizimkiler.
Pantolonlara bakalım. Pantolonlar da bu şekilde. Ayakkabılara bakalım. Ayakkabılar da bu şekilde. Bu neymiş? Boydan kostümler. Evet, burada da yine boydan kostümler de böyle 9 elmasa boydan kostümler var. Evet, mesela bu var mı bizde bilmiyorum ama burada bak 9 elmasa varmış.
Bu olması lazım.
Koleksiyon eşyalarına gelelim. İfadeler çok uygun bence. 99 elmasa, 300 elmasa ifadeler. Evet, bakalım şu araç deseni biraz pahalıymış. 9 elmas. Burası da bu şekilde. Evet, uçan motor var. Yine burada klozet gelmiş buraya. Ulan bizde sınırlı gelmiş de kardeşim, biz burada 4000 elmas yüklemeye alıyorduk bunu. Burada 700 elmas.
Burada 700.
Evet, güzel. Evet, buralar böyle. Araç desenlerine geldiğimizde yine bu şekilde hem altınla hem de elmas alabildiğimiz araç desenleri var. Bak, güzel bir olay.
Silahlar.
Evet, silahlara da gelelim. Şöyle bir burada bu şekilde silahlar varmış. Ön ayar geç. Evet, eşyalara da bakmıştık. Evet, böylelikle bir server inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza halen de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videonun açıklamalar kısmında bulunan linkten ikinci kanalımıza da abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.